Haşlanmış karnabaharı bir kenara bırakın, size çok daha lezzetli bir tarifim var. Damak zevkiniz bana teşekkür edecek. Öncelikle taze bir karnabahar alın ve onu ısırık büyüklüğünde parçalara ayırın. Kolay değil mi? Şimdi bu parçaları bir kaseye atın ve üzerine zeytinyağı gezdirin. Bir tutam tuz, karabiber ve en sevdiğiniz baharatları ekleyin. Her şey güzelce kaplanana kadar karıştırın. Hava fritözünüzü 180 dereceye önceden ısıtın ve karnabahar parçalarını sepete eşit şekilde yayın. 15-20 dakika pişirin, arada bir güzelce sallayın. Altın sarısı ve çıtır çıtır olunca hazır demektir. Ekstra bir lezzet için Yunan yoğurdu, limon suyu ve bir tutam sarımsak tozu ile hızlı bir sos hazırlayın. İşte bu kadar. Servis başına sadece 150 kalori içeren lezzetli ve sağlıklı bir atıştırmalık. Kolay hava fritözünde karnabaharınızın tadını çıkarın. Daha lezzetli tarifler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.